Seni
Özvatan gezilerimiz devam ediyor şu anda. İskanevler'deyiz. Yani eski deyimle Petekkaya'dayız. Angışahan ailesinin evindeyiz. Bahçesinde daha doğrusu şu an sonbahar. Sonbahar ceviz yapraklarını dökmüş durumda kısmen. Burada Aksoy abinin ikamet ettiği malikanesi. Buradayız. Bu benim kıymetli ustamla birlikteyiz. Bugün burada güzel bir Adana kebabı yiyeceğiz inşallah hep birlikte. Onlar da ben hazırladım. Gördüğünüz gibi. Daha sonra pişerken de çekimini yapacağız bunların. Mükemmel bir hava var. Yaklaşık 20-25 derece üzerinde bir sıcaklık var Özvatan'da. Esinti yok, soğuk yok ama daha sonra akşama doğru ilerleyen saatlerde soğuk başlıyor. Fakat çok güzel bir ateşimiz var. Biraz sonra da burada güzel bir Adana yapacağız.
Çok güzel odunumuz var, değil mi? Kuru kuru ceviz dalları.
Evet. Aksoy abi nasılsın bugün? Nasıl geçiyor günün?
Teşekkür ederim. Biraz rahatsız olmama rağmen bu bana yaptığınız jeste çok teşekkür ederim. Sağ olun. Beni orada ustam diye şey yaptınız. Gerçekten boynu sonuca kulağa geçer derler. Sen benden daha ustasın.
Estağfurullah.
Bunu takdir ediyorum.
Yok yok.
Seni alkışlıyorum.
Eyvallah.
Gerçekten iyi bir kişisin.
Eyvallah. Yıllar önce Aksoy abimle birlikte Özvatan'da bazı müstakil evlerin elektriklerinde çalışmalar yaptık.
Şahsiyetin
Bu ara ateşi görüyoruz. Çok muazzam oldu. Kendisi de çok saygıdeğer güzel bir insan. Sanatı zaten onu aşmış geçmiş. Burada yıllar sonra birlikteyiz işte bu bahçede. Atik hocam da böyle ateşe yardımcı oluyor. Biraz sonra da hep birlikte güzel bir yemek yiyeceğiz burada ve sohbet edeceğiz. Oradan da size aktarmaları devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.